Evet, biz şu anda Zimek Makina Sayın Mehmet Sarı'nın misafiriyiz ama e, bugünkü ziyaretimiz Zimek'le alakalı değildi. Bildiğimiz gibi Denizli Makine İmalatçılar ve e, Üreticiler Dernek Başkanlığı'nı yürütmekte olan Mehmet Sarı'nın Denizli Makine İhtisas Organize Sanayi Bölgesi ile bir dizi çalışma yapmıştı. Bu çalışmaların meyvelerini ve ürünlerini almak üzere geçtiğimiz günlerde bayram öncesi Ankara ziyaretinde bulundu. Biz bu ziyaretle alakalı konuşmak istiyoruz. Mehmet Bey, evet, Denizli Organize, Makine Organize İhtisas Sanayi bir hayaldi. Artık e, hayal olmaktan çıktı. E, devlet projesi haline geldi. Gelişmeleri sizden dinleyebilir miyiz? Son durumumuz nedir?
Evet, öncelikle Mehmet abi hoş geldin. Makine İhtisas O S B'mizde bizim şu anda e, istimlak çalışmalarımız devam ediyor. Tabii bu istimlak çalışmaları O S B'lerin en büyük problemlerinden biri. Sadece Denizli Makine İhtisas O S B'nin değil, Türkiye geneli bir O S B'lerin problemi. Biz bununla ilgili Denizli milletvekilimizle ilgili bir çalışma yaptık. Bu çalışmamızın e, Şahin Tin'le, evet, Şahin vekilimizle.
Şahin Tinler.
Bu e, buradaki çalışmamızın e, sebebi şuydu. Bu O S B'lerdeki istimlak çalışmalarının hızlandırılmasıyla ilgiliydi. İşte kamu yararı kararının çıkarılması tüm O S B'lerde. Aynı bir otoban, otoban yapılır gibi, karayolu yapılır gibi. İşte karayolu yapılırken, otoban yapılırken ne oluyor? Oralarda şahıs arazileri var. İşte hazine arazileri var. Şahıs arazilerinde işte fiyatlarda anlaşılmıyor, olayları, sıkıntıları. Bu tür şeylerde e, yolların yapımını engel teşkil etmiyor. Biz de aynı iş prosedürün O S B'lerde olmasını e, talep edelim dedik. Bununla ilgili Sanayi Bakanlığı'ndan, Ticaret Bakanlığı'ndan, gerek işte Binali Bey, geçmiş dönem Başbakan'dan Binali Bey'le görüştük. Bununla ilgili dedik ki işte Denizli ve ülkemizdeki O S B'lerin kamu yararı kararı çıkartılarak buradaki O S B'lerin istimlaklarının e, bizim çalışmalarımıza engel teşkil etmesin dedik. Bunlar da bu tür sıkıntıların çok talep geldiğini, diğer illerden de böyle sıkıntıların geldiğini söylediler. Biz bunu yeni önümüzdeki çıkacak olan torba yasanın içerisine makine, yani makine ihtisası O S B değil, genel O S B'lerin kamu yararı kararı aldırarak bundan sonraki istimlakların çalışmalara engel teşkil etmemesini yazısını verdik. Ve bunun da yüzde doksan torba yasanın içerisinde çıkacağına inanıyoruz. Ve çünkü aldığımız bilgiler ve orada görüşmelerimiz o yönde. Tabii biz Makine İhtisası O S B hem ülkemiz hem Denizli'miz açısından çok önemli bir e, yatırım, çok önemli bir üretim tesisleri. Tabii ülkemizdeki üretim varsa makinelerden üretim yapılıyor. Bu da makinecilerin daha iyi bir yerlerde makine üretmelerini sağlayacak bu Makinex O S B. Tabii yine de baktığımız zaman ülkemizde de ihracat rekorları hep makinecilerin elinde. yüz yirmi beş milyar dolara yaklaşmışız. yüz yirmi beş milyarın ve üzerinde ihracat yapan bir ülke haline gelmişiz. Denizli'mizde de makinecilerin yetmiş milyon dolar civarında da bir ihracatı var. Bu da e, geçmiş yıllara nazaran çok iyi bir rakam. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bu yetmiş, seksen, doksan, yüz milyon dolarlara çıkar diye ümit ediyoruz. Şu anda temennimiz o yönde. Görüntü de o öyle gözüküyor. Ee, diğer taraftan yine makinecilerimizin sıkıntılarını e, dile getiren üyelerimiz vardı. Sektörle ilgili. Nedir bu? İşte ülkemizde üretil, üretiyor olması, kaliteli ürün üretilmesi ve aynı zamanda bu makinelerin e, aynı makinelerin ithal gelmesiyle ilgili. Buradaki makineciler bununla ilgili çok büyük sıkıntılar çek-, çektiğini, problem yaşadıklarını söylediler. Biz de bunlara şunları söyledik. Dedik arkadaş, problemlerinizi dosya halinde hazırlayın. Biz bunu ilgili bakanlıklara iletelim dedik. E tabii kendi sektörümüzle ilgili, mermer sektörüyle ilgili de e, dosya getiren arkadaşlarımız oldu. E tabii biz
Kimleri ziyaret ettik isim olarak?
şimdi e, şöyle, biz burada e, aldığımız dosyalarda mermer makineleri ile ilgili dosya hazırladı arkadaşlar. Biz de tabii dernek başkanı olarak bu dosyaları iletmek zorundayız. Sorunlarımızı dile getirmek zorundayız. Çünkü biz sivil toplum örgütü başkanının bunların görevi olduğunu inandığımız için biz bu dosyalarımız tekstil makinelerine geldi dosya. Bir de mermer makinelerinde dosya geldi. Diğer makinelerden dosya gelmedi. Tabii bu arkadaşlar dosyalarını güzelce hazırlamışlar. Düzgün bir şekilde. Tüm makinelerin gidip numaraları, işte ithal gelen makinelerin isimleriyle birlikte her şey var. Biz bunları bakanlıklara ziyaret ettik. Kime gittik? Sanayi Bakanlığı'na gittik. Ticaret Bakanlığı'na gittik. Ekonomi Bakanlığı'na gittik. Ee, ondan sonra Ekonomi Maliye Bakanlığı'na gittik. İşte Binali Başkanımızla görüştük. Yine e, e, şeyle de görüştük. AK Parti Grup Başkan Vekilimizle de görüştük orada. E, gerçekten biz bu konuları dile getirdik.
Hükümetin e, bu krizlere rağmen üretime bakışı pozitif diyebilir miyiz?
Evet, pozitif. Yani çok iyi.
Yaklaşımları nasıldı? Yani o konuda biraz bilgi verin.
Çok iyiydi. Yani gerçekten e, oradaki bakanlıktaki e, gerek bakanlarımız olsun, gerek de oradaki e, onların danışmanları ve oradaki ekip çalışan arkadaşlar, ekip arkadaşları olsun, gerçekten bize çok ilgi ve alaka gösterdiler. Ve ülkemizdeki yerli ve milli üretime çok önem veriyorlar.
Ya bununla ilgili ne olması gerekiyorsa elinden ne geleni yapacaklarını söylediler bize.
Ağlayan çocuğa meme uzatan oluyor yani.
Şimdi tabii bizden önce gelen e, değişik makine sektörlerinden gelen arkadaşlar varmış. İşte metal sektöründen, işte e, ağaç işleme makinelerinden. Bunlarla ilgili e, çalışmalar yapılmış Ticaret Bakanlığı'nda ve bunların e, ithal gelen makinelerle ilgili de engelleri konmuş. Şimdi bizim sektörümüzle ilgili, bizim vermiş, vermiş olduğumuz dosyalarla ilgili yapılması gerekenleri biz şunları ilettik. Dedik ki biz ithal makine gelmesin değil, gelsin. Makine de ithal gelsin. Gelmiş olan ithal makineler ülkemizdeki yatırımcı teşvik kapsamından çıkartılsın dedik. Yani yatırımcı teşvik alırsa ithal ettiği makinede teşviği kullanamaz. Aynı zamanda ek gümrük vergileri gelsin. O zaman zaten bizim ülkemizdeki Çin fiyatlarıyla eşdeğer gelecek. Çünkü navlun bedelini, gümrük vergisini, K D V'sini koyduğumuzda bizim fiyatlarımızın üzerine çıkıyor. O yüzden şimdi tabii ülkemizdeki mermerciler açısından bu biraz sıkıntı olabilir. Ama şöyle düşünmek lazım. Buradaki makinecilerimiz de çok önemli.
Yaşamaları ve ayakta kalmaları gerek.
Tabii şimdi yarın Çin'deki insanın e, ne olup ne gideceği belli değil. Dünyadaki ülkeler arasındaki ekonomi politikaları her an değişebiliyor. Her türlü problemleri yaşayabiliyoruz. Yani bugün Almanya'dan bir parça istiyorsun. O istediğimiz parçayı acaba Ukrayna'ya mı göndereceksiniz, acaba Rusya'ya mı göndereceksiniz diye şu an çelişki oluyor ve Almanya'ya bu parçayı göndermekte bize tedirgin oluyor. Aynı sorunları yarın Çin'de de yaşayabiliriz. Aynı sorunları İtalya'da yaşayabiliriz. Yani yaşanmayacak bir durum sorun değil. O yüzden
Kır, Zimek olarak kriz e, Mehmet Sarı'yı nasıl etkiledi? Yani tedbir aldınız mı? E, ben Hüseyin'le gezerken sohbet ettik de yüzünün üzerinde istihdama çıktığınızı söyledi.
şimdi
Yatırımınız devam ediyor. Şu yan tarafı tekrar bir daha fabrika kuracakmışsınız.
evet.
E, bütün bunlar nasıl oluyor? Yani
Şimdi şöyle, bizim ülkemizde ekonomik kriz var mı? Var. Dünyada bir ekonomik kriz var. Yani bir e, ülke, ülke olarak sadece biz bu krizden etkilenmiyoruz. Dünyada bir e, enerji maliyetlerinin yükselmesinden dolayı bir kriz var. Bu krizden de ülkemizde etkileniyor. Tabii en son işte benzin, mazot fiyatlarının çok yükselmesi, buradaki bir kendi sektörümüzdeki işte ocakçının maliyetlerinin yükselmesi, elektrik maliyetlerinin yükselmesi her şeyi etkiliyor. Ama bizim e, özellikle doğal taş sektöründe bu e, krizin çok fazla etkilendiğini göremedik. Şöyle göremedik. Biz gelen talebe göre baktığımızda çok şükür e, biz kendi firma olarak gerçekten üretmiş olduğumuz mesela bizim plaka cila hatlarımız, plaka ebatlama ve dar cila kalibre makinelerimizi, ebatlama makinelerini üret, üretiyoruz. Ve bu konularda da makinalarımızın gerçekten çok ciddi talep gördük. E, ülkemizde kriz var diyoruz ama talep fazla var. Tabii bunu da baktığımızda Gerçekten e, traverten sektörü değil, özellikle bej, mermer, e, granit üzerindeki e, doğal taş üreticilerinin çok talep e, ve yatırımlarını çok yaptığını gördük. Ve bu ülkemiz açısından da gerçekten çok önemli. Çünkü doğal taş yerli ve milli ürünümüz. Yüksek katma değeri üreten, tabii zor şartlarda üretim yapan bir mermerci. Bugün üretim tesislerine baktığımızda üretimle ilgili genel olarak araştırdığımızda veya gözetlediğimizde, gözetlediğimizde ülkemizin en zor şartlarda üretim yapan sektörlerden birisi doğal taş sektörü. Gerçekten doğal taş üretici firmalarımız hem ocaklarında hem de işletmelerinde aldıkları paralar, kazandıkları paralar gerçekten çok alınlarının teriyle kazanıyorlar. Çünkü ekmeklerini taştan çıkarıyorlar. O yüzden ocak bölgelerindeki bugün bir ocak <clears throat> açmaları bu firmaların ciddi bir maliyet getiriyor. Bugün bir yere bir köy kuruluyor. Bu köyün yolunu devletimiz getiriyor, elektriğini devletimiz getiriyor, suyunu devletimiz getiriyor. Her türlü oradaki yaşama yön verecek, insan yaşamını kolaylaştıracak her türlü imkanları devlet tarafı, devletimiz tarafından karşılanıyor. Ama bugün sanayicide bir mermerci ocak açacağı zaman bu ocağın tüm yolunu, elektriğini, suyunu, her türlü şartlarını bizim kendi yatırımcımız yapıyor. Yani o yüzden gerçekten doğal taş sektörü devlet desteği olmayan, tüm imkanlarını kendi imkanlarıyla üretim yapan bir sektör olarak görüyorum. Ve öyle de zaten. Ve bu konuda mermer sektörü çok önem verilmesi gereken bir sektör. Doğal taş üreticileri çok önem verilmesi gereken bir firmalar diye görüyorum. Çünkü ülke istihdamına olsun, ülke ekonomisine olsun çok yüksek katma değer sağlıyorlar.
Alanınızda markalaşmayı başardınız. Gerçekten Zimek şu anda e, gerek yurt içinde gerek yurt dışında marka değeri olan bir firma haline geldi. Peki siz bulunduğunuz yeri yeterli görüyor musunuz? Yani şu anda olmanız gerektiği noktada mısınız? Yoksa bundan sonra Zimek'te farklı hedefler olacak mı?
Tabii her firmanın hedefleri olduğu gibi bizim de hedeflerimiz sürekli var. Ama biz ülke olarak ülkemizdeki makine ekipmanları üreten, mermer makinesi üreten arkadaşlarımızla beraber bir eşdeğer kıldığımızda biz biz artık bayağı, bayağı bir yol kat ettik ve onların üzerinde olduğumuzu görüyoruz. Çünkü plaka cila ve plaka ebatlama dendiğinde ilk akla gelen Zimek makine oluyor. Biz de bunu şuna e, bağlıyoruz. Yani biz gerçekten işimizi severek yapıyoruz. Ve para kazanmayı değil, önce kaliteli ürün üretmeyi, kaliteli hizmet vermeyi, ondan sonra da kazanmayı düşünüyoruz. Her zaman da düşüncemiz bu. Bu yönde devam ediyor. Ve iki bin yirmi bir yılında gerçekten Ar Ge'mize çok büyük yatırımlar yaptık.
Ve genelde sektörümüzde olmayan Ar Ge tasarımları, Ar Ge programlarımızı, yatırımlarını yaptık. İşte şimdi şu anda mevcut bulunduğumuz alanlarımız sekiz bin metrekare kapalı alanımız. Şimdi dokuz bin metrekareyle kapalı alan e, kapatıyoruz, inşaatına başlayacağız.
on yedi bin metrekare olacak.
Evet, bu on yedi bin metrekare alanda da daha modern ve makinalarımızı bir otomotiv tesisi gibi, tesis, üretim tesisi gibi yapacağız.
Otomasyona dönüşeceğiz.
Otomasyona dönüşeceğiz ve biz her zaman şunu söylüyoruz. Diyoruz ki İtalyanlar bu makineyi üretiyor mu? Üretiyor. Onlar da insan, biz de insanız. Bizim hiçbir farkımız onlardan, artımız eksimiz yok. Sadece onların bu işe önce başlamaları. Başka bir farkları yok. O yüzden biz Zimek olarak şu anda hedeflerimiz çok büyük ve ülkedeki makinecilerimizi rakip olarak değil, hep meslektaşımız olarak görüyoruz. Çünkü onların da kaliteli üretim yaptıkları zaman ülkemize katkı sağlayacaklar, ülke üretimine katkı sağlayacaklar.
Son olarak Orta Doğu ve İran mesela yavaş yavaş doğal taş sektörüne açılmaya başladı. Ee, Cezayir, Fas, Tunus gibi ülkelerde Türk makine sektörünün geldiği nokta ne durumda?
Üretim olarak mı? Ha, evet. Şimdi e, Orta Doğu'da ülkemizin makine sektörü iyi. E, son zamanlarda çok ciddi bir ihracat yapma, yapıyoruz o bölgelere. Özellikle e, Bulgaristan, Yunanistan, işte e, Cezayir olsun, Fas, Tunus o bölgeleri. E, tabii <clears throat> İran, İran bölgesi e,
Çözülemedi.
çözülemedi. Tabii orada biraz sıkıntılı bir bölge. Aslında doğal taşın e, gerçekten yeraltı kaynakları traverten olarak ciddi bir kaynak var orada. Ciddi fabrikalar da var. Üretim tesisleri çok büyük ama işler, işletmelerin içerisindeki tabii öyle bir sıkıntı var.
Faiz yok, kredi yok. Destek var.
O yüzden e, ben makine sektörünün önünün açık olduğunu görüyorum ve önümüzdeki yıllarda daha iyi olacağına inanıyorum. Çünkü her işin başında makine var. Makine olmadan hiçbir şey olmuyor. O yüzden makinecilerin özellikle şunu dikkat, dikkat, dikkat etmelerine gerekiyor. Üretmiş oldukları her ürünü para kazanmak için değil, kaliteli ürünü üretmek için uğraşsınlar. Kaliteli hizmet, sonra zaten para geliyor.
Para geliyor.
Müşteri seni tercih eder duruma geliyor. Aynı zamanda sizin işletmenizde pazarlamacı personel çalıştırmanıza gerek yok. Her sattığınız bir müşteri zaten sizin otomatikmen bir pazarlamacınız oluyor. Çünkü sizin müşteriniz sizden almış olduğu makineden memnunsa, gelen bir referanslarınızda bir müşteri onu aradığında herhalde o arkadaşımız da vicdanen de rahatsız olmama için senin adına iyi referans verir. Ama sen burada servis konusunda veya makine üretim konusunda sıkıntılar yaşatırsan bu firma senin hakkında düzgün yorum yapmaz ve bu sebepten dolayı da senin satışlarını etkiler.
Son olarak toparlamak gerekirse e, bize ayırdığınız vakit için biz önce size teşekkür edelim. Kapanışı siz yapın Mehmet Bey.
Ben öncelikle şunu söylüyorum. Zimek Bölgemizin ve sektörümün genel doğal taş sektörünün en büyük Ar-Ge merkezini kuruyor. bin metrekare yaklaşık otuz personeliyle Ar-Ge ve yazılım otomasyon bölümünü kuruyoruz. Tüm altyapıları, her şey bitti. Şu anda binası da önümüzdeki ay içerisinde bitiyor inşallah. Ve bu bölgenin ve ülkemizin en güzel Ar-Ge merkezlerinden biri olacak. Burada her türlü tasarımları, her türlü Ar-Ge'leri yapabilecek seviyede olacağız inşallah.
İnşallah başarılar diliyoruz.
Ben de başarılı, sağ olun. Ülkemiz için, millet için başarılı olsun.